Son ee, ne yapıyorduk? Galiba kemikleri falan bir şeyleri hallediyorduk. Bakalım videoda mıyım? Güzel videodayım. En son kemikleri falan hallettik. Bu arada oyunun sonu çok az kaldık. O sevişme sahnesi direkt böyle girmeseydim ya. Annem evde duysa beni pandik diyecek şimdi, neyse. <clears throat> Ee, en son işte ben biraz oynadım. Bu yüzden seriler bayağı karıştı, bir şey oldu. Umarım tekrar çekmem. En son ailemizi çutur çutur yemiştik. Böyle deyince hiç güzel bir şey olmadı, o anlamda değil. <clears throat> Neyse. Ee, şimdi kemiklerden mi bir şeylerden kurtulacaktık galiba. Umarım öyledir. Yoksa sizi sizi vurmakla sizi ya boş verin ya, direkt konuya gireyim. Diyor ki işte kafa taslarından nasıl kurtulacağız? İnan bilmiyorum. Neyse. Andrew diyor ki diğer kemiklerle beraber okyanusa atarız diye düşündüm. Onları yok etmek için okyanusa mı atacağız? Cidden o zaman bütün bu saçmalıkları ne için yaptık? Kes sesini. Dişleri olmadığı sürece sorun çıkarmam, çıkmamalı. Hangi mantığa göre? Evet, hangi mantığa göre dostum? Kafada da ilgisi kalabilir. Uçube Andrew. Seni öldüreceğim. Başka bir bedenle geri geleceksin. Ve tarihe Saddam Hüseyin olarak geçeceksin. Eşi diyor ki hangi mantığa göre? Andrew diyor ki şey. Pardon şeyler. Diş kayıtları sanırım. Sanıyorsun ne güzel. Affet beni kıymetlim. Kıymetlim. Ne bu kardeşim? Sen şey misin? Ee, bir tane yüzük vardı. Ee, Elder Elder Ring miydi? Öyle bir şey olması lazım. İşte bir tane yüzük vardı. Birader oradaki yüzük mü bu kız? O, bak kadınlar terbiyeli davranacak. Kadınlar ve bak öl konuşamıyorum. Bir şeyler anlatmaya çalışıyorum ama anlayamıyorsunuz. Yani an, kendimi ifade edebilsem çok şey anlatacağım. Artık ifade de edemez hale geldim. Hepsi Amerikan'ın oyunları. Neyse. <clears throat> Affet beni kıymetlim. Daha önce hiçbir cesetten kurtulmamıştım. Birinin kimliğini sadece kemiklerine bakarak bulamayacaklarını umuyorum. Ben de. Kemikleri suda yüzmez mi? Tahta çubuk gibiler. Onları dibe batıracak bir şeyler bulurum. Ne olur ne olmaz. Taş bulacağız şimdi. Ama taşak değil. Taş arkadaşlar. Siz çok niyetsiz insan. Siz niyeti bozmuş insanlar oldunuz başıma. Adam sandık fos çıktı. Vıttırı adam. Bu şarkı da nereden takıldı ama? bin elli yıl önceki şarkı aklıma şimdi geliyor. Onları plastik poşetlere koydum. Tabi koyarım lan. Dümbük oyun seni öldürürüm. Bana emir baki yapamaz bir oyun. Ben izin vermem. Evet şimdi indik aşağı. Şimdi tornavida bulmamız lazım. Ya birader çekilsene. Eşli çek şunları eşli. Yandan geçebiliyormuşuz. Sigma bir şekilde alet çantasını çalmamız lazım ki sökebilelim. Ha zaten şey demiş, ebeveynlerinin birinin dişlerini tornavida ile söktün. Ulan midem kalkacak vallahi yani üz üzüldüm lan. Niyeyse üzüldüm ama aslında üzülmedim lan, namusumuzu temizlemek için böyle bir şey yapmamız lazımdı. Bu yüzden bütün havayı içime de çektim o anda. Evet.
Yani diyeceğim şey, namusumuz temizlendi arkadaşlar. Artık namuslu bir aileyiz. İki kişi olarak devam edeceğiz. İki kişi. Dişsiz kafatası aldın. Dişleri ne yapacağız? Kışım tövbe tövbe şimdi. Bir tarafımızı da mı monteleyeceğiz? Yani lütfen konuşmak istemiyorum. Dişlerden kurtulacağız. Bak bu kadını kime benzetiyorum? Bak eşliği sözü kestim ama eşliği şöyle diyeyim, bir tane Alman vardı. bin dokuz yüzlü yıl, bin dokuz yüz kırklı yıllarda Almanlar biliyorsunuz Yahudileri yağlı yağlı sokup çıkartma konusunda bir numaralı olmuşlardı. Orada bir kadın vardı işte, böyle genç kızları alıyordu, işte yüz, yüzlerini falan söküyordu, işte gidiyordu mahkumlarla yatıyordu, sonra öldürüyordu. Yani niye öldürüyordun birader? Yat, yani namusu temizlemek için niye yattın başta lavuk? Bu kızı ona benzetiyorum. Böyle bir şey demişti bir ara, ee, işte, işte onların yüzlerinden maske mi yapsak? O kadın da gidiyordu işte maske yapıyordu. Ee, şey yapıyordu işte böyle. Bir şeyler yapıyordu işte. Deriden ne yapılabilirse onu yapıyordu işte. Cüzdan falan filan zart zurt. Öyle diyeyim. Eşi diyor ki dişlerden kurtulacağız. Kemikleri bir taşla beraber poşete koyacağız. Ve tamamımızı tamamımız ne? Tamamımız anladım. Tamamımız anladım. Beynimi yakıyorsun işte. Eşi gel siktir gidiyoruz. Dişleri, kemikleri ve taşları hallettiğinde bana haber. Ya eşşoğlu eşek hallettim seni öldürür. Peki dişleri nereye koyacağız? Tuvalete değil mi lan? Aynen. Dişleri tuvalete atıp sifonu çektin. Hepsinin gitmesi için birkaç kez sifonu çekmen gerekti. İşte hepsi gitti. Ya bunun yerine şey de yapabilirsin kar. Yok o zaman köpekler onu bulur. Çok psikopatım ben ya. Eşi al şu paspası siktir git, etrafta önce seni boğarım ha, öldürürüm seni. Kadın çalış kadın. Ya birader hallettim seni, bu boğarım ha. Seni boğarım. Ben boğarım. Çünkü ben bin dokuz yüz ellide işte bin dokuz yüz ellide ne yaptım ben de bilmiyorum. Öyle diyeyim, o kadar sıkıntılı bir adamım ha. Adam olun. Burada ne yapacağız? Bak, bakacağız. Kiminki daha büyük bakacağız. Bakalım şu e, sekiz oyuncak, oyuncaklarında bir şey vardır yok. Bak oyunun başından beri, geldiğimden beri oraya gidiyorum. Ama yani ben hala inanamıyorum. Yaşlı bir insanım kadar yani bak. Atıyor bak şimdi yirmi yirmi iki yaşında atıyorum, yirmi yaşında çocuk sahibi oldu desek. Eee, şimdi bir kırk elli bir şeyler olması lazım mantıken. Yani bir kırk kırk iki bir şey olması lazım yani. kırk iki yaşında bu enerjiyi nereden buluyorlar? Konuşmak istemiyorum yani. Gittikçe boktanlaşıyor bu iş. Bu da susmayı kararlı kıldım kendi içimde. Ama size de söylüyorum. Ya birader yardım et. Hiçbir şey yaradığın yok dümbük. Seni öldürürüm ha işte. Evet bir dışarı çıkalım bakalım. Et, at, ak, atraksiyon alabiliyor muyuz? Atraksiyon alamıyoruz zaten, alsak şaşacağım yani. Burada da bir dalga yok. Bir dalga yok. Nasıl bir şey ya? Ya bizim ailemizde ne aptal ya. Açmışlar sonuna kadar bahçeyi, içine girip zurnayı verince o Asiye Asiye oluyorlar. Ama namusumuz temizlendi. Önemli olan bu.
Bunu bir elli kere söyleyeceğim. Sonra kendi namusumuzu kendimiz temizliyoruz ama neyse. Musluğu açtın ama su akmıyor. Vay amına. Çok şey. Çok yani ne bileyim. Yani diyecek söz yok adamım, anladın mı? Burası bizim mahalle. Ben bir şey eksik ama. Bu ne lan? Bir şey var burada. Et küle döndü ama kemikler duruyor. Kemikleri aldın. Kemikler plastik. Tamam. <clears throat> Yani acımasızca onun yerine bir çekip vursak daha mantıklıydı. Ya da bir pompalıyla kıpırdama orospiler diye vursaydık yürütebilirdim. Neyse. Sonunda şimdi geriye bir tek bodrumu temizlemek kaldı. Öf, yapmak zorunda mıyız? Evet. Neden daha fazla insanı kurban etmemiz gerekecek? Ne neden burada yapalım ki? Anana sor. Eşli yapıştırdı lafı ya. Yapıştırdı ya lafı. <laughs> Hem de kendi ebeveynlerin üzerinden yaptı ve ebeveynlerini de öldürdü. Ne kadar komik. Neyse. Eşi diyor ki burada yaşamayacak mıyız? Zaten sadece kirayı falan ödememiz gerekiyor. Kirayı nasıl ödeyeceksin? Kira şey ev sahibine dom bak terbiyemle oynuyorlar arkadaşlar. Ben küfür eden bir insan değilim. Terbiyeli bir insanım ben kendi için. Eşi seni öldüreceğim. Bu arada e, siz bunu büyük ihtimalle bir, bir hafta olmuştur büyük ihtimalle. Okulları kapanmasına da belki kalmıştır. Belki yılbaşına geçmişizdir, bilmiyorum. Ben şöyle yapıyorum. Benim sistemim şu, arada böyle çok heyecanlı yerde kesiyorum. Siz bana bir, bir güzel sövüyorsunuz büyük ihtimalle sövdüğüm için. Sövdüğüm için değil işte kestiğim için. Ya bunun sebebi ben bir günde iki saatlik bölümü oynuyorum. Bir saatlik bölümü oynuyorum. Yani direkt bitirmeye odaklanıyorum ki başka bir oyun bulayım yani. Tıkılı kaldı yani. Bundan sonra bu arada şunu düşünüyorum. Bir bu oyun, bir oyun. Bir başka oyun, bir bu. Zaten üçüncü partı da geliyor. Ya gittikçe boktanlaşıyor bu oyun. Tamam mı? İlk başta birini yedik. Tamam. Ee, şey dedim, açlıktan insanlar ölüyor. Tam normal. Bunlar çok basit şeyler falan, zart zurt bir şeyler dedim. Ama gittikçe boktanlaşıyor. Bir ilerisi göreceğiz zaten onu. Konuşmak da istemiyorum. Konuştukça <laughs> sinirlerim bozuldu. Neyse, burada yaşamayacak mıyız? Sadece kirayı falan ödememiz gerekiyor. Dostum su, su şirketi buraya bedava da ailene kilitledi işte. Yani ne konuşuyorsun sen? Sana vururum ha. Keşke yapabilseydik ama eninde sonunda birileri Bayan Graves bayağıdır şey gelmedi diyecek. O zaman kovulurlar. Ne olacak ki? Patronların kayıp ilanı verecek kadar umursayacağını sanmıyorum. Ayrıca buradaki insanlarla içli dışı olmuşlar. Ya işte sus, siktir bir de bak şimdi. Bak mesai bana yazılıyor arkadaşlar. Haklı mıyım? Haklıyım tabii. Komşular burada olmadıklarını fark eder. Bir yalan uydururuz, ailemiz yokken evle ilgileniyoruz falan diyebiliriz. Yine herkes senin kadar umursamaz değil. Ya, yani ne bileyim işte de bu kadar şey umursamazlık beni bitiriyor. Beni bitiriyor yani. Andrew bitiremez zaten. Andrew mu oynuyor bu oyunu? Ben bitiriyorum. Yani siz de bu oyuna bayılıyorsunuz. Tabii ben de çekiyorum. Çünkü başka Türk hiç çekmedi yani. O kadar Türkçe çevirisi vardı yani. Bildiğin şey yani. Benim için biçilmiş, biçilmiş, ka, biçilmiş ya Allah'ım. Biçilmiş kaftan gibi orada böyle ortada duruyordu. Biri çeksin diye. Ben aldım çektim. Siz de izlediniz. Eyvallah.
kırk aboneye çıktık. Yani iyi oldu. Neyse. Evet. Dinle, herkes senin kadar umursamaz değil. Mesela meslektaşları, arkadaşları ve bizden başka akrabaları var. O zaman o orospular niye bize yardım etmedi? Pardon ama yani içimden geçeni söyledim size. İçimdekini tutamıyorum. Ben esirgeme kurumu değilim. Ben Bayrampaşa adında bir paşa varmış zamanında, tamam mı? Hızlıca anlatayım işte, o adam bir, bir gün bir tane adam sallandıracakmış. dördüncü Murat döneminde, tamam. Bu adam sallandıracak adam çok şeymiş. Dilini tutamıyor. Tamam mı? Benim gibi. Bu yüzden göt bu sefer girmiş yani. dördüncü Murat korumamış, tamam mı? Ee, Bayrampaşa diye bir adam varmış, tamam mı? Ee, zenci bu adam, tamam mı? Biliyorsun Osmanlı'da ırk ayrımı yok. Amerika'da nasıl sen zencisin, siktir git lan buradan, bir daha görmeyeyim seni öldürürüm pislik ucube diyor. Bak biz yani Osmanlı olarak hala ilerideyiz yani, gördün. Neyse. Ee, işte adam biraz fazla mürekkep alıyor, damlıyor ve adam diyor ki orada sallandırılacak adam galiba efendim e, e, teniniz şey, kağıda damladı diye espri yapıştırıyor ölmeden önce. Sonra da ölüyor. İşte böyle. Bu hikayeyi de artık gidip e, edebiyat dersinde onuncu sınıf edebiyatta anlatabilirsiniz. Ondan biliyorum yani. Uruslular neden sadece birbirleriyle yetinmemişler? Dostum bak gittikçe namus davasını büyütüyorsun. Vallahi içeri gireceğim. Böyle çekeceğim. Kıpırdama orospu diye hepinizi vuracağım. Sonra meslektaşları da vuracağım. Pardon, meslektaşları da akrabalarını da deleceğim. Hep böyle düşünüyorsun. Bu Amerika hep böyle. Bizde öyle mi? <laughs> Bizde kara büyü yapıyor. Neyse. Onlar siktiklerinden ima etmedim. Önemsiz aynı şey. Neyse. Hepsi bunlardan bayağıdır haber alamadım. Neyse herhalde bir şey yoktur demez. Ne der? Ebenin amını der. Andrew lafı çaktı ya. Birileri yetkililerle beraber bakmaya gelir. Ve kimi bulacaklar? Aileleri için kayıp ilanı vermeye çocuklarını, ölü çocuklarını yani. Polis soracak siz nasıl hayattasınız amına koyayım. <laughs> Konyalı şivesiyle G ile. Eğer burada kalmak istemiyorsan sadece söyle. İstemediğimden değil. Sadece kalabileceğimizi düşünmüyorum. Şöyle yapın. Gidin. Tamam, üç ay bu ev boş kalır minimum. Birileri delindiği için o ruhani şeyler almayın falan diyecekti herkes. Burası boş kalacak. Adam kiraya yüzde elli indirim yapmak zorunda kalacak. Siz de buraya yerleşeceksiniz. Burada hayatta kalmaya devam edebilirsiniz. Ya yaptığımdan değil tabi. En azından kimliklerini kullan kullanamaz mıyız? Yani eşi var ya, beynin senin var ya, beyninde beyninde hiçbir şey yok. Fink eşi fink. Beni omnimen yapıyorsun. Eşinde var ya gram, gram beyin yok. Gram yok yani, bildiğin yok. Yani şimdi tövbe estağfurullah bir şey diyeceğim. O giren çıkan bana olacak şimdi. Konuşmayacağım ama. Konuşmayacağım. Yeni ve gelişmiş bay ve bayan Gravis olabiliriz. Bak. Terbiyesize bak. Terbiyesize bak. Birader sen neren kırk kırk iki yaşında, neren elli yaşında? Bak Ender'ın neresi elli, senin neren kırk iki? Bak Ender'ın babası ellidir eminim.
Bizim bizde olduğu gibi büyük ihtimalle arada daha vardır. Sen de neren kırk iki? Amına kodum çocuğu. Şey mi diyeceğim? Aa ya kardeşim ben kırk yıl yatmışım ondan çok gencim mi diyeceksin? <laughs> Yetkililer, yetkililer sonra bir kafayı koyar. Kendi kimliklerimizle yaşadığımız problemlerin aynısı olur. Şöyle yap kanka. Bak gittikçe bir şey olacak valla. Polisler sonunda sıkıntı çıkıp beni öldürecek. Neyse. Yani şöyle yapın. Gidin bizim kim biz ya biz kimliğimizi kaybettik diyeceksiniz. Saçma sapan bir soyad vereceksiniz. İşte ailemizi kaybettik. Zart zurt diyeceksiniz. Yalanı sıkacaksınız. Kendinizden bir soy ağacı yaratacaksınız. Bu taktikleri uygulayabilirsiniz ki zaten gerçek katiller veya e, suç suçlular tarafından öldürülme, mesela mafya tarafından aranan kişiler polisle beraber böyle şeyler yapıyor. Sahte kimlikler. Evet, biraz sıkıntılıyım. Beynimde biraz yüzde seksen altı sıkıntı var. E, yetkililer onları bulmaya çalışırken kimlikleriyle neler yaptığımızı fark ederdi. Öf. Her şey her yer bak. Üzülme birader. Başaracağız, ben başaracağım. Bu Andrew'dan adam olmaz. Benden adam olmaz dediler dediler dediklerini yediler. Neyse. Üzgünüm eşek, keşke o kadar kolay olsaydı. Neyse o halde ben bodrumu temizleyeceğim. Tabi lan sen karısın lan, karı dedin yemek yapar. Çocuğa bakar. Ee, öyle. <laughs> Özür dilerim espri için. Eşisin. Eşiz lan tabi. Eşli bu sefer bize bakacaklar. <laughs> Karısı tüm bunlardan sonra rahatlarız diye düşünmüştüm. Sen herhalde ondan dolayı doğrama tahtasına aileni dın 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 öyle yaptın herhalde yani. Piyano falan çaldırdın bana, adı para verin. Yani Fevzi diye bir tane şarkıcı var. Ondan parayla dinliyor. Benden de dinleyeceksin. Neyse, ne bir paspasa ihtiyacım var. Pardon, bir paspası. Al şunu. Bu paspas senin boyu için çok büyük. E babamızın da boyu bir seksen bir iki metre falan değil yani. Zar zor gibi değil. Bir tane katil, katil var. Yok iki yüz kilometre hızla koşuyormuş. Bütün Afrika'yı bir günde turlamış. Yarrağımı turlamış. O şuradan şuraya gelirken kıçı çıkar ama o, o boyla. Neyse. Özür dilerim ama beni bulmak zor zor katil. <laughs> Ya öyle bir söylenti var. Ya kim inanıyor bunlara? Yok çita yüz kilometrede koy. Araba mısın birader sen o hızını? Bunları tekrardan kutuya koymalıyım. Ya cebine at aga. Başka bir şeyde tekrar kullanırsın. Ya haksız mıyım? Haklıyım. Ama bunlarda bir gram beyin yok size söylediğim gibi. Aga siz niye ailenizi deliyorsunuz? He? Yani niye ailenizi deli? Gidin adam akıllı. Biz hayattayız. Biz kimseye bir şey yapmadık. Çalışacağız. Asgari ücrette için iki bin dolar alıyorsunuz. iki bin dolarla nereden baksan bir milletvekili maaşına ediyordur herhalde. Ne bileyim elli bin lira falan herhalde. Ne bileyim yani en son baktığımda elli binde. Şimdi gireceğim bir milyon sekiz yüz T L çıkacak, ben böyle. Oy Asiye Asiye. Tütün koy, böyle bir ses çıkıyor. Her şey tamam, gitmeye hazır mıyız?
Sanırım ama bir şeyi atlayıp atlamadığını söylemek imkansız. Tüm yakalandığımız bir rüya görmen dışında. İki ruh verdim. Yani mantıken en azından iki kez geleceği görebilirim. Biraz kestirip bir felaketin yaşanıp yaşanmayacağına bakayım. Lütfen. Gelmesene birader, git koltukta yat. Beni pardon ama yani geleceği görmek için ne yapmak lazım? Ne yapmak lazım? Ya diyeceksin ki burası bizim mahalle, burası bizim mahalle. Ee, işte bunu yapacaksın birader. Yani iblis tam olarak ne dedi? Ebenin nikahı dedi. Ne bileyim ben. Her şeyi bana sorma kardeşim. Git kendin öğren. Hatırlamıyor musun? Öf. Daha az siklemenin bir imkanı var mı? Varsa çok iyi olur. Affedin beni majestelerim. Bir iki... Ya iki hafta... Bir iki hafta geçti. Ayrıca siktir git, ailemizin adresini bile hatırlayamadın. Evet, o kesinlikle bunun kadar önemliydi. Bak dedi ki eğer uyurken yanımda durursa geleceği gösteren rüyalarım olacak. Bu kadar. Son seferinde cebimdeydi. Peki bu sefer ben tutabilir miyim? Olmaz. Siktir git. Hadi aman be, burası bizim mahalle. Eğer geleceği görsem bile kesin üstüne çok düşünmekten delirirdim. Senin mal kafan şu anda yaşananları anca algılayabiliyor. Gelecekten bir bok anlamazsın. Eğer bu rüyaların anlamını çözecek biri varsa o da ben olmalıyım kardeş. O da ben olmalıyım kardeş, ama kardeş lafı çok önemli bir şey. Siktir git. Artık sana dah veririm orospu çocuğu. Hep sadece tamam. Ne vereceksin? Yapmak zorundaydım. Tamam, yersiz bir istekti. Tılsımımı alamazsın. Tamam neyse ne. Gecem bok gibi olsun ve iğrenç kabuslar gör. Andrew siktir olup gitti, sen de uyuyakaldın. Bu sesi okumam lazımdı. Burası neresi bile? Bu tanıdık geldi gibi. İblis yine beni mi çağırıyor? Çağıracağını söylemişti. Evet evet, böyle yarraktan bir ses söylüyorum. Kapı bir, kapıda biri var. Aç kapıyı gardiyan sevdikler. Böyle bir ses çıkıyor. Belki burada durmalıyım. Mal mısın? Çık git buradan. Sana ne? Dümbeye bak. Burası bizim mahalle. Ya siktim çiçekleri valla. Ya birader bak. Sallama, sallama valla, oraya gelirsem senin için hiç iyi olmadı. Ailemi yedim ben. Güçlenmek için. Böyle deyince iyi olmadı peki. Neyse. Bak bu aralar. Üstüne basacak bir şey yok biliyorum. La, yarram. Bak birader terbiyemi bozma. Kimler kimler izliyor Allah bilir bunu. Ama bir daha kapıyı vurursam var ya, çıkartacağım. Masaya ben de vuracağım. Ama ayrıca şeytanların yakacak oduna ihtiyacı mı var? Ya sorun ya, seni sikeceğim. Sus, öldürürüm seni. Kes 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 kes. Ez yok kuzu tennim. Böyle yazıyordu ben de. Amına kodum şimdi senin yavşak. Vurma şu siktim kapısı. Sanki balta sana yardımcı olabilecek. Neyin geldiğini sadece Tanrı biliyor. Allah biliyor yani.
Açsana lan kardeş. Tabela baltalandı. Tabelayı baltaladım. Baltalamasana her şeyi birader. Allah Allah. He böyle yapacakmışız. Bir anda da adam deporu koyup ne haber biçosu. Tabelayı sonsuz işliğe attın. Tabi oğlum. Bir girecek arkamdan yarrağını sokacak benim arkama. Bir bakıyorum şeytandan hamile kalmış işte. O sırada Emre'nin sıfatı işgalini merak ediyorum. Böyle bir espri yapmak zorundayım. Ama hikaye bu. Atsana. Birader. Sana basacak bir şey yok. Ne zaman oldu ki ama. Çiçek de koyamıyoruz. Allah'ın tahtayı şimdi. Adam böyle alır cepler. Tahta, tahtasız kalırız. Aa, çiçeklere ulaştık. Hadi sen ne eşli. Burası bizim mahalle işte, hızlı ol. Bak eminim o adam arkamızdan gelecekti ve ben onu iki boşluğa fırlat. Boşluğa fırlatacağım alsam daha karlıydım. Aptal eşli ya. Ya beyinsizsin eş sen, ciddi ya. Bu arada ben oynadım farklı burası. Ben bu yüzden şey yapacağım. O kısmı da göstereceğim videonun sonuna doğru. Bu bölümde bitirmeyi planlıyorum. Zaten bu bölümde bitecek her türlü. Ups, bir şey oluyor. Bak sıçmaya başladım, altıma iki kilo kaldı az sonra. Allah'tan engelli herif gelemeyecek buraya. Allah'ın belası dümbük. İçeride çok büyük boktan şeyler oluşmaya başladığını hissediyorum ve bir kilo bırakmalık bir şey var. Anahtarı aldı. Tabii alacağım lan, kekoya bak. <laughs> İşte vallahi geliyor. Allah'ım. Allah'ın adını verdim. Vallahi depar atıyor bu. Küçük ağaç baltayı yedi. Senin gibi ağacın amına. You guys the monster. Balta ağacı yedi deseydik mantık. Lan beynim yandı. He? Eee kara ruh. Bir çaso burada ne işin var? Ananı siktim. Dur bakayım sayayım bir. bir, iki, üç, dört. Şimdi ben, biz kaç kişi geldik? Bak. İki ailemiz, bir tane dümbük biri vardı. Aha vallahi ailemizin ruhları burada. Boktan şeyler olacak. Boktan mı? Tam bir boktan. Yani neyse. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Benim İmran ve bay bay.